Son dönemde bazı fırsatçı ev sahipleri günü gelmeden kira zammı yaparak kiracıyı evden çıkarmaya zorluyor. Peki kiracıların ve mağdur olduğunu düşünen iyi niyetli ev sahiplerinin hakları neler? Hangi durumda haklı sayılıyorlar? Detaylara bakalım şimdi.
Konut fiyatlarındaki artış ve salgın tüm dünyada kiraların artmasına sebep oldu. Ev sahiplerinin bir kısmı kiracıları mağdur etme pahasına bunu fırsata çevirme peşinde.
Bazı ev sahipleri yurt dışından yeğenim gelecek, oğlum evlenecek gibi farklı bahanelerle kiracılarını evden çıkarıp evlerini daha yüksek fiyata kiralıyor. Peki böyle bir durumla karşılaşan kiracının yasal hakları neler?
Öncelikli olarak sözleşmede bakılacak hangi ay artış yapılması gerekiyor? O ayın içinde miyiz değil miyiz? Şu an kira artışı yapmak istemiyorum demeleri mümkün. Bu yasal bir durum. Bunun yanı sıra kira sözleşmelerinde kira artış oranı olarak ne belirlenmiş ona bakmaları lazım.
Kira artışlarının dikkat çekici boyutlara ulaştığı illerden birisi Adana.
Son günlerde Adana'da da kira artışlarında yüzde yetmişe varan bir artış yaşanıyor. Bu durumu fırsat bilen ev sahipleri kiracıları çeşitli bahanelerle evden çıkarıyor. Daha yüksek fiyata kiraya veriyor.
Kredi faiz oranlarının düşmesiyle piyasadaki canlılık e, kiralamalarda bir yükselişe meydana getirdi. Bu yükseliş evi olan ev sahiplerinde ekonomik kayba, kiracı olan arkadaşlarda ise mağduriyete yol açtı.
İyi niyetli bazı ev sahipleri ise asıl mağdurun kendileri olduğu görüşünde.
Fırsatçılık kısmında kesinlikle hayır. Yani çok e, kendimi eleştirdiğim bir konu.
Şayet kiracı beş yıllık bir kiracıysa, beş yıl ve beş yıldan daha fazla süredir kiralanan da ikamet etmekte olan bir kiracıysa artık mal sahipleri gidip sulh hukuk mahkemelerinde kira tespit davası açabiliyorlar.
Her iki tarafında ortak noktada anlaşabileceği, fırsatçılık olmadan, e, kötü niyet olmadan çözüleceği yolları istiyoruz.
Mahkeme haklı olduğuna kanaat getirirse ev sahibine geriye dönük ödeme isteyebiliyor. Evden çıkarılan kiracı dava açar ve haklı çıkarsa da en az bir yıllık kira ödemesini ev sahibinden tahsil edebiliyor.